Raffaello Sanzio, Atina Okulu. Yorumlarda Hürrem Su 1989 rumuzlu bir takipçimin isteği üzerine bu bölüm bu eseri inceleme, okuma kararı aldım. Leonardo, Michelangelo ve şimdi Raffaello derken geriye sadece Donatello kalıyor. Rönesans'ın bu dört atlısını tamamlamaya. Ve tabii ki Teenage Mutant Ninja Turtles'ın dörtlüsünü de aynı zamanda. O yüzden bir bakmışsınız ki bir sonraki bölümde Donatello ile alakalı olabilir. Hiç belli olmaz. Ama tabii ki bu videoların devamı için de mutlak desteğinizi canlı canlı görmem gerektiğini de zaten biliyorsunuz. Ve bu bölümde okumasını yapacağımız bu eser herhalde Rönesans'ın en simge eserlerinden ve Raffaello'nun da en bilindik eserlerinden biri. Ve dönem öyle bir dönem ki Michelangelo birkaç yüz metre ötede Sistine Şapeli'nin daha önceki bölümlerde de bahsettiğim freskleri resmederken Raffaello da Stanza della Signatura'de, yani bu Papa II. Julius'un yazıhane olarak, yani büro, ofis olarak kullandığı, kütüphane, aynı zamanda kütüphane olarak kullandığı odanın duvarlarını resmetmekteydi. Ne muhteşem bir dönem, düşünsenize, bir tarafta Michelangelo, bir tarafta Raffaello, aynı anda hemen hemen aynı yerde eserlerini icra ediyorlar. Birbirlerinden esinleniyorlar, esinlendikleri için de birbirlerinden eserlerini gizliyorlar. Mesela Michelangelo, Raffaello'nun çalıştığı dönemde Sistine Şapeli'nin kendisi içeride çalışmıyor olduğu, orada olmadığı dönemde kilitli tuttuğunu bile biliyoruz. Raffaello gelip ondan bir şeyler, fikirler, imajlar, figürler araklamasın, çalmasın diye. Ve Papa II. Julius sanatçılara bu imkanları sunmaktan son derece hoşnut olduğu da aşikar. Dönem öyle bir dönem ki bu profildeki insanların dönemiymiş. Belki de Papa II. Julius 500 yıl önce yaşamış olsa ya da döneminden 500 yıl sonra yaşamış olsa bu imkanları bu sanatçılara sunamayacaktı ki zaten ortada da bu denli İştahla, şevkle sanatlarını icra eden insanlar, sanatçılar bulamayacaktı. Ya da zaten Papa II. Julius bu profilde bir papa olamayacaktı. Ya da o profildeki bir insan papa olamayacaktı. Bazı dönemler bazı profildeki insanların dönemidir ve o insanlar o dönemlerde var oldukları için ön plana çıkarlar. Yani öyle bir dönem düşünün ki bir papa var ve çalışma odasını Raffaello'ya bırakıyor tamamen duvarlarını resmetmesi için. Ve o odanın içindeki 4 duvarda sadece Atina okulu değil 4 adet daha fresk vardır. Ve bu 4 freskten bir tanesi tabii ki Atina okulu ve o felsefeyi temsil ederken tam karşı duvarında teolojiyi temsil eden bir eser ve diğer duvarlarda ise adaleti ve şiiri temsil eden freskler bulunmaktadır. Ve felsefe o zamanlar bir bilim dalı olarak kabul edildiğini düşünecek olursak bu karşılıklı resim aslında bize gene bir şeyler söylüyor. Biri daha seküler bilimleri temsil ederken diğeri daha uhrevi ilimi, ilahiyatı temsil ediyor. Ve bu da Papa'nın ofisinde bu şekilde resmedilmiş olması da gerçekten çok Rönesans bir hareket aslında. Ve mensubu olduğunuz din, bilim ve sanatla ters düşmeyen bir tavır takınmaya başladığında, bir tutum içerisinde olduğunda sosyal, ekonomik ve kültürel açıdan bir gelişim göstermek çok daha mümkün oluyor o toplumlar için. Ve Atina okulunu okumaya geçmeden önce karşısında duran duvara, yani Kutsal Sakrament'in Tartışması adlı eserin olduğu duvarın bir okumasını yapmak istiyorum. Resimde Rafael hem göğü hem de yeri kapsayan bir sahne yaratmıştır. Altın parıltıların saçıldığı bir kubbenin altında, bulutların üstünde Tanrı'yı görüyoruz melekleriyle beraber. Onun hemen altında yine altın bir halenin içerisinde oturan Tanrı'nın oğlunu görüyoruz. Yani İsa'yı. İsa'ya göre sağ, bize göre solda ise Kutsal Bakire Meryem'i görmekteyiz. Onun diğer tarafında ise Vaftizci Yahya. Bize göre en solda elinde anahtar tutan kişi Aziz Petrus'tur. Onun yanında ilk insan Adem peygamberi görmekteyiz. Onun yanında Yuhanna'yı görüyoruz. Bir şeyler yazarken. Yanı sıra Kral Davut ve mor elbisesinin içinde Aziz Lawrence'ı görmekteyiz. İsa'nın solunda, bizim sağımızda ise sol baştan gördüğümüz ilk karakter altın zırhların içinde Yahuda Makabe durmaktadır. Yanında Stephen ve onun yanında 10 emri tutan altın boynuzları ile Musa peygamber durmaktadır. Sağında yaşlı Yakup'u görüyoruz ve elinde bıçak ile duran ise İbrahim peygamber. Elinde kılıç ve kitap ile oturan Pavlus'a bakıyor. Ve İsa'nın ayaklarının dibindeki melekler Matta, Markus, Luka ve Yuhanna İncil'lerini tutarak bize gösteriyorlar.
En aşağıda yani yeryüzünde ise bir takım faniler mevcut. Bir sunağın etrafında hararetli bir tartışma içerisindeler. Bir takım faniler ama hani alelade faniler değil bunlar. Hepsi yine önemli şahsiyetler. Zaten bir tanesi Papa II. Julius. Bir başka önemli şahsiyet ünlü İtalyan şair, filozof Dante. Ve filozof demişken gelelim bu bölümün konusuna. Yani Atina Okulu'na. Söz konusu eser 1509 ile 1511 yılları arasında icra edilmiş ve Rönesans döneminin en güzide eserlerinden birisidir. Eserin merkezinde pek tabii ki Platon ve Aristoteles bulunmaktadır. Ve yine hepinizin çok iyi bildiği gibi Platon idealisttir. Aristoteles ise daha realisttir. Yani Platon'a göre her şeyin bir ideali vardır ve her şey idealine uygun bir şekilde konumlanmalı, şekillenmeli ve idealine dönme arzusu, çabası içerisinde olmalıdır. Resimde de görüldüğü gibi Aristoteles ise her şeyi olduğu gibi görmeli, idealize etmemeli ve olduğu haliyle, şekliyle anlamalı, anlamlandırmalıyız diye düşünmektedir. Yani bu açıdan resme baktığımızda Platon zaten yukarıyı göstererek daha yüce, daha yüksek bir hali savunuyor gibi durur. Aristoteles ise ona karşılık hayır, biz şu an buradayız, buraya bakalım ve burada kalalım, burayı anlamaya çalışalım, ona göre çözümler üretelim der gibi bir hal ve tavır içerisindeler. Ve kıyafetlerinin renk seçimlerinde bile bu ayrımı görüyoruz. Mesela dört temel elementi dört renkte simgelemek istesek herhalde ateşe kırmızıyı verirdik, toprağa kahverengiyi verirdik, suya da maviyi verirdik. Peki hava? Onun da açık mavi olması gerekmez miydi? Evet ama orada da şöyle farklı bir tercih olabilir ve bu kadar da kör göze parmak yapmak istememiş olabilir Rafael. Hem ayrıca mor renk kırmızı ve mavinin de karışımıdır. Bunu da unutmayalım. Ve ateş ve hava ve su ve toprak, bu dört elemente baktığımızda bunların arasında en uçucu ve soyut olanlarını Platon'un giyindiğini, daha ağır ve somut olanların ise Aristoteles'in kuşandığını görmek de pek mümkün. Ve binanın sütunlarında gözümüze çarpan iki tane tanrı heykeli vardır. Platon'un tarafında kalan heykel ise Apollon'un heykelidir. Ve Apollon ne tesadüftür ki güneşin, ateşin, müziğin, şiirin ve insanın daha yüce arzularının yani sanatın tanrısıdır. Aristo'nun tarafındaki heykel ise Tanrıça Athena'nın heykelidir. Burada mitolojide çok sevdiğim bir hikayeyi sizinle paylaşmak istiyorum.
Olimpos'ta tanrılar toplanmıştır. Henüz yeni kurulmuş ve gelişmekte olan bir şehir vardır ve bu şehrin tanrısının kimin olacağı bir tartışma konusudur. Bazı yarışmalar ve elemeler sonucunda geriye sadece bir tanrı ve bir tanrıça kalır. Bunlardan biri Poseidon, diğeri Athena'dır. Ve şehre en iyi hediyeyi verenin bu şehrin tanrısı olacağı söylenir. Bunun üzerine Poseidon elindeki o meşhur üç başlı mızrağı yere vurur, yer yarılır ve içinden bir hayvan çıkar. Tanrılara dönüp der ki bu hayvan evcil bir hayvandır. İnsanı hiç yorulmadan bir yerden bir yere taşıyabilir, gidebileceği yerlere daha hızlı varabilmesini sağlar. Aynı zamanda birçok eşyasını taşır ve ona yardımcı olur, yoldaşlık yapar der. Tanrılar bu hayvanı çok sever, çok beğenir. Herkes şaşkındır ve hayranlıkla atı izler. Bunun üzerine Athena elindeki mızrağı yere vurur. Güzel bir ağaç filizlenmeye başlar. Ağaç büyür, büyür ve bir zeytin ağacına dönüşür. Athena dönüp tanrılara der ki bu ağaç bir meyve ağacıdır ve ağacın meyvesi de zeytindir. İnsanlar zeytini yiyebilir. Yağını sıkıp yemeklerine koyabilir. Ayrıca hiç bozulmadığı için bozulmasını istemediği yemekleri bu yağ ile saklayabilir. Yağı yakıp geceleri karanlıkta kendisini aydınlatabilir. Ve aynı zamanda yağını yaralarına sürebilir, ilaç olarak kullanabilirler. Ve tanrılar nihayetinde şehrin Athena'ya verilmesini karar kılar. Bugün de zaten o şehrin adı Athena'dır. Yani bizim Atina dediğimiz şehir. Yani bu mitten de anlayacağımız üzere Aristo'nun tarafında kalan heykel, insanların daha gündelik ihtiyaçlarını karşılayacak, hatta en temel ihtiyaçlarından biri besin ihtiyacını karşılayacak hediyeyi veren tanrıçanın heykelidir. Yani Athena'nın heykelidir. Ve bir başka detay da Raffaello, Platon için model olarak Leonardo'yu kullanmıştır. Ve Efes'in filozofu huysuz bilge Heraklitos için de Michelangelo'yu model olarak kullandığı söylenmektedir. Ve Heraklitos'a göre de maddenin ve evrenin ham maddesi ateştir. Ona göre her şey sonsuz ateşten şekillenerek meydana gelmiştir. Ve her şey gene ona dönecektir. Ve bu tekrar cereyan ettiğinde varoluşsal döngü kendini tamamlayıp yeniden başlayacaktır. Aslında günümüz bilgisiyle baktığımızda gerçekten son derece de doğrudur. Sonuçta bu dünyanın çekirdeği bir ateştir ve günün sonunda, güneş sistemimizin sonundan bahsediyorum, yok olmamız şu anki yaşam kaynağımız güneşin patlamasıyla var olacaktır. Ama beni asıl şaşırtan şey ve hayranlık duymamı sağlayan şey, o günün kısıtlı bilgileri arasında bu denli doğru tespitler ve akıl yürütmeler nasıl gerçekleşmiştir? O başka bir konu. Şimdi tekrar eserimize geri dönecek olursak, Heraklitos'un da Platon'un tarafına doğru, yani resmi tam olarak ikiye böldüğümüzde Platon'un tarafında kaldığını görüyoruz.
Peki bu bir tesadüf mü yoksa bilinçli ve kasıtlı bir tercih mi? Bunu anlamak için de diğer karakterlere bir göz atmamız gerekiyor olabilir. Ve Heraklitos kadar bir başka huysuz bilge de Diyojen'dir. Diyojen ise bu sefer Aristo'nun tarafında kaldığını görüyoruz. Resimde fark ettiyseniz bütün karakterler birbirleriyle iletişim içinde, bir etkileşim içerisindeyken bunlar tamamıyla kendilerini ortamdan soyutlamış, kendi iç dünyalarında kimseyle muhatap olmayan bir şekilde resmedilmiştir. Ve dikkatinizi çekmek istediğim iki farklı zıt kutupta biri Pisagor, biri de Öklit'tir. Pisagor Platon'un tarafındadır, Öklit ise Aristoteles'in tarafında. Pisagor daha soyut kavramları, kuramları, teorileri simgeleyen matematiğin temsilcisiyken Öklit ise gündelik yaşamımızda sürekli karşımıza çıkan ve hatta şu an içinde bulunduğumuz platformda bile karşımızda duran geometrinin temsilcisidir. Ve bir başka önemli karakter de tabii ki bunca filozofun içinde olmazsa olmaz olan Sokrates'tir. Platon'un hocasıdır. Bu yüzden de zaten Platon'un tarafında resmedilmiştir yine. Ve Sokrates de zaten sivri dilli, eleştirel bir tutuma sahip olduğunu biliyoruz. Ve söyledikleri de bazı etrafında gördüklerimizin biraz tadını kaçırmış gibi bir hal ve tavır içerisinde olduklarını da görüyoruz. Sokrates'in savunması diye meşhur bir şey vardır. Çünkü o dönemin iktidar ve muktedirlerini eleştirir, söyledikleriyle rahatsız etmektedir. Ve dikkatimizi çekmesi gereken bir başka önemli karakter de ecnebilerin ve batılı kaynakların Averroes diye bildikleri İbn Rüşd gerçekten çok önemli bir tarihi karakterdir. Çünkü öyle bir dönem geliyor ki Antik Yunan'daki bu düşünce ve bilimsel arayış çabaları sona eriyor. Bunun en büyük sebeplerinden biri de Roma İmparatorluğu'nun yıkılması olarak görüyorum. İşte bu Roma İmparatorluğu'nun bırakmış olduğu iktidar boşluğunda Batı toplumları ve coğrafyası muazzam bir iç karışıklığa, iç çatışmalara ve savaşlara sahne oluyor. Ve tabii ki savaşın olduğu yerde ekonomik huzur ve refah olmaz. Ekonomik refahın ve huzurun olmadığı yerde ise bilimsel arayışlar, sanatsal ve kültürel gelişmeler olmaz. Ve tabii ki Roma İmparatorluğu'nun bırakmış olduğu otorite boşluğu Orta Doğu'da da bir takım iç karışıklıklara ve iktidar mücadelelerine sebebiyet veriyor. Ama tam da o dönemde yeni bir söylem, yeni bir din ortaya çıkıyor.
İslam dini ve yeni bir peygamber Muhammed. Söylemleri ve öğretileri kısa zamanda çok geniş bir coğrafyaya yayılıyor. Ve pek tabii ki kazanmış olduğu savaşlarla birlikte çok geniş bir coğrafyaya yayılmış bir İslam İmparatorluğu kurulmuş oluyor. Ve Muhammed'in ölümünden sonra da devam eden bu imparatorluğun içerisindeki özellikle Abbasiler dönemindeki zaman zarfı içerisinde İslam alimleri birçok antik Yunan yazıtlarını Arapçaya çeviriyor. Astronomiden matematiğe, geometriye, felsefeye, şiire kadar. İşte Batı'nın bu 1500 yıllık karanlık çağında İbn Rüşd, Aristoteles'in yazıtlarını Arapçaya çeviren en önemli İslam alimlerinden birisi. Aristoteles'in yazıtları İbn Rüşd gibi İslam alimlerinin çevirilerinde muhafaza ediliyor. Ve insanlık medeniyetinin o zamana kadarki tüm bilgi birikimi, kültürü ve mirası. Ve bir başka önemli figür daha Hypatia. İlk kadın filozof, İskenderiyeli Theo'nun kızı. Kompozisyondaki tek kadın ve bize doğru bir bakış atarak dördüncü duvarı yıkan iki figürden biri. Ve dördüncü duvarı yıkan bir başka karakter ise Raffaello. Bu şaheser eserin sahibi. Ve dördüncü duvarı yıkmak yine hepiniz çok iyi biliyorsunuz ki bir kurgusal yapıtta seyirciyle direkt göz teması kurması demektir. Ve bu teknik günümüzde de birçok sinema filminde ve hatta tiyatro oyununda da karşımıza çıkmaktadır. Ve Atina Okulu. İnsanlık medeniyetinin gelişiminde bu derece önemli rol almış şahsiyetlerin bir arada bulunduğu bir kompozisyon, bir sahne yaratmış Raffaello. İşte bu nicelikte ve nitelikte, ağırlıkta bir eserdir. Bunca önemli karakteri ve insanı böylesine bir uyum içerisinde resmetmek üstün bir yeteneğin ötesinde çok derinlemesine bir araştırma yapmış ve bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Yoksa birbirlerinden çok farklı coğrafyalarda yaşamış, birbirlerinden yüzlerce yıllık farklı zaman dilimlerinde yaşamış ve düşünceleri birbirlerinden, karakterleri birbirlerinden bu kadar farklı olan önemli şahsiyetleri bu derece uyumlu bir harmoni içerisinde, bir denge içerisinde resmetmek ne mümkün olurdu. Ve bu bölümlükte bu kadar diyelim. Bir başka bölümde buluşabilmek dileğiyle kendinize iyi bakın.